Ben önden biraz ufak tefek hazırlık yaptım. Size göstereyim isterim. Öncelikle burada tavuğun göğüs kısmı var. Bu tavuğun göğüs kısmı iki ya da üç parça göğüs kısmını haşladıktan sonra elinizle tiftikleyip didikliyorsunuz. İş bitiyor. Aslında çok basit gördüğünüz gibi. Ama krebi yapmak inanın bana çok daha basit. Burada birebir bir ölçü kullanıyoruz. Yani ne kadar su, öz, özür dilerim, ne kadar süt, o kadar un, o kadar yumurta. Biraz da tuzla tatlandırdık mı işlem tamam. Burada iki su bardağı kadar un var. Yani bu ne demek oluyor? iki su bardağı un koyduğumuza göre iki su bardağı süt ekleyeceğiz üstüne. Şöyle doluca bir tutam tuz ekleyeceğiz. Ve iki tane de yumurta ekleyeceğiz. Bu bizim süper tutan ve hiç eksiksiz krep harcımız olacak. Arkasından ocağın üstüne bir tane krep tavası koyacağız ve tavayı orada ısıtmaya başlayacağız. Geleceğiz tekrardan buraya. Bir çırpma teliyle un, süt, tuz ve yumurtalı olan bu karışımı güzelce çırpıp karıştırıp topaksız, pürüzsüz güzel bir hale getireceğiz. İyice çırpalım ki topaklanma ve benzeri olmasın. Her zaman ve her zaman ilk yapılan krep ister istemez birazcık diğerlerinden vasat olur. Ama bu sizi engellemesin veya korkutmasın. Çünkü yanlış bir durum yok. İlk yapılan krep, e, İtalyanlar hatta öyle dermiş yani. Yani ilk yapılan krebi çok fazla e, kale almıyorlar açıkçası. Yani ilk yapılan krebi şey böyle ailedeki büyük çocuk yani böyle küçükçe, ortanca daha böyle şeydir ya, böyle ailedeki büyük çocuk o zaten kocaman olmuş diye ona verirlermiş. Bunu da İtalyan bir şef arkadaşım söylemişti. Ben de ondan duydum. Vallahi onun yalancısıyım. Şimdi krep harcımız genel olarak hazır. Tamam. Her seferinde bundan bir kepçe alıp buradaki krep tavasında güzel güzel çalışacağız. Tamam. Sonra her zaman ve her zaman bir küçük peçeteyle şöyle bir tokmak yapıyorum. Sonra krep tavasının içerisine azıcık bir yağ ekliyorum. Tavayı güzelce kenar köşe yağlıyorum. Aşırı derecede tavanızın kızgın ve sıcak olmasına gerek yok. Sadece bu krebi tas tamam pişirsin. Benim için yeterli. Sonra bir kepçe alıyorsunuz. Kalın olmayacak bakın. Krep tavasının kendinize yakın kısmına koyup şöyle krepi içeride güzelce gezdiriyorsunuz.
Ve şu şekilde tam bir yuvarlak yapıyorsunuz. Sonra ocağın üstüne koyuyorsunuz ve krep kenarlardan, tabandan ayrışmaya başlayana kadar kendi halinde bunu burada bekletiyorsunuz. Tamam. Ayrışmaya başladığında üstü gördüğünüz gibi hafif göz göz olmaya başlıyor. Böyle yavaş yavaş. Tamam. Göz göz olmaya başlayınca bir elinizle krebin sap, tavanın sapını tutuyorsunuz. Sonra diğer elinizle vurup krebi tavadan ayırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oynuyor. Peki şimdi ne yapacağız? Bunu at tut da yapabiliriz ya da şöyle kolayca ucundan tutup hop ters çevirip diğer tarafını da çıkartabiliriz. Her şekilde gayet gördüğünüz gibi yapması kolay. Bütün krepleri bu şekilde güzellikle güzelce hazırlayacaksınız. O arada da iç harca döneyim ben. Tavukların zaten önceden haşlanmış olduğunu size söylemiştim. Tamam. Mantarlı ve kremalı bir tavuk iç harcı yapacağım. Birazcık da sarımsak ekleyeceğim işin içerisine. on numara beş yıldız işi bitireceğiz. Yaklaşık böyle bir on beş tane filan mantara ihtiyacınız var. İyice mantarlarınızı şu şekilde küçük küçük doğrayın. Mantarları güzelce doğradıktan sonra tavamızın içerisine şöyle birazcık zeytinyağı ekliyorum. Birkaç kaşık kadar. Arkasından mantarları alıp tavanın içerisine transfer ediyorum. Tamam. Mantarlar hafiften burada içeride kendini bırakırken içerisine bir yaklaşık üç diş kadar da sarımsak koyacağım. Ve hafiften her şeyi bir sotelemeye başladım. Diğer tarafta gördüğünüz gibi bu arkadaş tamam. İsterseniz at tut yapabilirsiniz. Hep söylüyorum, ilki ikincisinin daha güzel olacağının ispatıdır. Arkasından krep harcımızı koyuyoruz şu şekilde. Ve mevcut harçtan toplam sekiz adet krep elde etmeye çalışıyoruz. Rahat rahat çıkıyor. Olay bundan ibaret. Burada ise mantarlar hafiften kendini bıraktı sarımsakla beraber. İçerisine didiklediğim tavuk göğsünü atıyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Tuz ve karabiber ekliyorum. Her şeyi harmanladıktan sonra zaten burada her şey pişti. İçine bir parçacık krema ekleyeceğim. Çok fazla değil. Sadece böyle bunu birazcık canlandıracak kadar. Burada büyük bir paket var. Yani daha doğrusu büyük bir paket değil, yaklaşık iki yüz gram kadar var. Bunun yarısını kullanmak benim için yeterli. yüz gram kadar krema ekleyeceğim bunun içerisine. Şöyle bir harmanlayacağım. Tuzunu, karabiberini koyduk. Arzu ettiğiniz ekstra baharatlarla da tatlandırabilirsiniz. Mesela birazcık kekik buna çok çok iyi gidecektir. O yüzden şöyle bir parça da kuru kekik attım. Burada işlem tamam. Bu arada dönün buraya. Hop hop hop. Hadi gelin bir at tut yapalım. Hop.
Gayet güzel at tutumuzu yaptık ve bu şekilde de kreplerimizi hazırlamaya başladık. Bu arkadaşı ocakta yaklaşık bir üç dört dakika kadar pişirirken o arada krepleri de hazırlayıp tezgahın üstüne dizeceğim. Ondan sonra da ikisini birleştirip fırına atmaya hazır hale getireceğim. Şimdi kreplerimizin hepsi hazır. sekiz adet krepimiz var. Aynen burada da tavuğumuz hafiften kremasını çekti. Çok sulu değil ama kesinlikle kupkuru da değil. Artık bu krepleri birleştirme işine geçebiliriz. Bakınız, bir tane krebi alın. Şu şekilde kesme tahtasının üstüne koyun veya tezgahınıza. Arkasından tam ortasına birazcık kaşar peyniri koyun. Kaşar peynirin üstüne denk gelecek şekilde hazırladığımız tavuklu mantarlı harcı koyalım. Sonra bir, iki, üç ve dört. Şu şekilde kare ya da hafif dikdörtgenimsi bir şekil oluşturup dikkatli vaziyette fırında pişireceğimiz tepsiye transfer edelim. Bunu fırına atmadan evvel üstüne bir de hafif beşamel ilavesi yapacağım ki o da lezzetine lezzet katıyor ama oraya gelmeden önce önce şunları bir bitireyim. Unutmayın, temel prensibimiz peynir, tavuk, kapat, katla, ondan sonra da tepsiye diz. Bu kadar basit. sekiz tane krep böyle fırın tepsisine geldi. Şimdi bunları bu şekilde de fırına atabilirsiniz ama biraz fazla kuru olacaktır. O yüzden onların o kuruluğunu biraz bertaraf etmek, bir de lezzetine lezzet katmak için üst tarafa basit bir beşamel yapacağız. Ama biraz kalın bir beşamel olacak bu. O yüzden şöyle yaklaşık iki yemek kaşığı kadar tereyağı, üstüne iki yemek kaşığı kadar un koyacağım. Beşamel yaparken hep söylüyorum size, e, içerisine koyduğunuz un ve tereyağı miktarı eşit olacak. Kavurmaya başladım. İçerisine birazcık tuz atacağım. Bir parçacık karabiber atacağım. Her zaman olduğu gibi muskat rendeleyeceğim. Sütü de aldım, elimin altına geldim. Önce şöyle unu hafiften bir çevirdim ve kavurdum. Arkasından sütü ekleyebilirim. Normalde bu gördüğünüz ölçüye çok rahat ve çok net iki bardak kadar süt on numara beş yıldız olur. Ben bir buçuk ekleyeceğim. Kalın bir kıvam vermeye çalışıyorum çünkü. Ocağın altını hafif kısık hale getireceğim ve burada içerisine koyduğum sütle beraber buradaki beşameli birazcık daha kalın ve yoğun bir kıvam aldırana kadar azıcık çırparak kalınlaştıracağım.
Zaten hızlı bir şekilde kalınlaştı ve aslına bakarsanız olması gereken kıvama geldi. Şimdi beşameli alıp buradaki yaptığımız mektup zarflarının üstüne şöyle hafifçe gezdireceğiz ve fırına girmeye hazır hale getireceğiz bu arkadaşları. Fırına atmadan evvel üstlerine şöyle birazcık da kaşar peyniri koyalım. Şimdi bu arkadaş direkt olarak fırına gidecek. Peynirler eriyene, üstündeki beşamel de kıvam alana kadar işlem tamam.